Eyvallah muzum.
Sen niye bu haldesin?
Kardeş. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Onu halde görünce bir garip oldum.
Nasıl yani?
Ya aldı kağıtları imzaladı böyle. Ellerine baktım titriyor falan. Önce bir öfkelendim sonra üzüldüm. İşte karışık.
Benim ablama olan hislerim gibi.
Sen ablandan bahsetmezdin hiç.
Vakti gelmiş demek ki. Sen beni yalnız bıraktığında konuşmayı öğrendim herhalde.
Lal. Ben seni yalnız bırakmadım.
Geçti Bora. Şimdi sen kardeşin seni sattı diye öfkelisin ya. Ama aynı zamanda da acıyorsun. Ben de ablam beni sattı diye öfkeliyim. Öldü gitti. Hani beraber yaşlanacaktık. Sattı beni gitti. Ve öldüğü için de çok üzülüyorum. Aynı şey yani. Gözde ne yapacakmış?
Gidecekmiş.
Kendim söyledim.
Yok şey... Bizim otelin ajantasından bilet almıştı. Fas söyledi.
Sen izin verecek misin buna?
Bilmem.
Gönlüne danış.
Nasıl?
Kalbinin sesini dinle yani.
Hadi görüşürüz.
Nereye?
Maya ile buluşacağım.
Ne yapıyorsun? Gidiyor musun?
Hı.
Lal'in yanında soramadım. Gördün mü seninki dosyayı?
Ha, gördü.
Ne yaptı?
Ne yapacak? Önce baktı, şok oldu. Hani yalvardı, yakardı falan.
Onun bile utanması varmış demek ha?
Öyle ağzını yamulta yamulta konuşuyordu ya, küstah küstah. Sonra bir anda böyle Bora konuşalım falan.
Minnettar olması lazım sana. İnsan için çıkmasın bundan sonra.
Çin'de iyi bir estetik cerrah bulursa belki.
Ya siz ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır?
Yok bir şey.
Alo. Neredesin sen? Ha, tamam, ben oraya gelirim. Tamam, görüşürüz.
Bora.
He Bora. Yemek yiyelim demişti.
Benim otelde işler var zaten.
Ne yapalım o zaman?
Sen kalk, ben azıcık daha oturacağım.
Beraber istersen.
Sen kalk kalk.
Tamam o zaman.
Geldiğin için sağ ol.
Sen de sağ ol.
Afiyet olsun abi. Çay alır mısın?
Eyvallah. Yok be Osman'ım. Yakıştı.
Teşekkürler abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.